Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepiniz EKPSS tarih soru çözümüne hoş geldiniz. Sizler için sınavda çıkabilecek muhtemel 3 soru tipi hazırladım değerli arkadaşlarım. Hazırsanız başlıyoruz. Verilen kavramlardan hangisinin açıklaması karşısında yanlış verilmiştir? Konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Yabgu devletin batı kanadını idare eden hanedan yönetim üyesidir değerli arkadaşlarım. Şimdi Yabgu'yu biz genellikle hangi devlette biliriz? Birinci Göktürk Devleti ile. En basit örnek, devletin doğu kanadını Bumin Kağan yönetirken batı kanadını İstemi Yabgu yönetmiştir. Bu bir. Tigin dini ayinlerden bunu burada bırak, birazdan geleceğim. Kurultay danışma meclisi özelliği taşır. Yargıcı, yargıç, Tudun vergi tahsildarı olarak bilinir değerli arkadaşlarım. Yani vergi memuru olarak bilinir. Ancak Tigin dini ayinlerden sorumlu olan kişi değildir. Tigin hükümdarın erkek çocuğuna verilen isimdir. Dini ayinlerden sorumlu olan kişi kam, baksı ya da şamandır değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacak? B şıkkı olacaktır. İkinci öncül. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Verilen savaşlardan hangilerinin cihat anlayışıyla yapıldığı söylenebilir? Şimdi cihat ne demek? Cihat din uğruna yapılan savaşlardır. Bundan dolayı karşıda, yani karşı tarafta Müslüman olmayanları arayacaksınız. Dandanakan Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında gerçekleşen bir savaştır. İki Türk devleti arasında olduğu için cihat anlayışıyla örtüşmüyor. Bu neyle? Malazgirt Savaşı Büyük Selçuklu Devleti ile Doğu Roma yani Bizans arasında gerçekleşen savaştır. İşte biz buna cihat özelliği diyoruz. Pasiller Savaşı yine ilk Büyük Selçuklu Bizans Savaşı olarak bilinir. Cevabımız 2 ile 3 olacaktır. Unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştır. Malazgirt Savaşı'na biz ne diyoruz? Yurt açan savaş diyoruz. Üçüncü sorumuz. Verilen şehirlerden hangileri Türkiye Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapmışlardır? Şimdi ilk başkent İznik'tir. İznik başkentliği devleti kuran kişi kimdir? Süleyman Şah'tır değerli arkadaşlarım. Ondan sonra 1. Haçlı Seferi kaybedilince 1. Kılıç Arslan merkezi İznik'ten Konya'ya taşımıştır. Kayseri Türkiye Selçuklu Devleti'nin başkenti olmamıştır. Cevabımız 1 ile 2 olacaktır sevgili arkadaşlarım. Sorularımız bu şekildeydi. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.